Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün birazcık öğretici tarzı bir video olacak. Şu gördüğünüz bowler'lar var bildiğiniz üzere. Bu bowler'larda ufak bir taktik vereceğim. Nasıl böyle tek kıta tek başınıza kesebilirsiniz falan, hani onun hakkında. Bir de şurada VIP dükkanında şunlar var. Bunlar hakkında da biraz bilgi vereceğim. Geçen gün 30 günlük araştırma tedariği falan diyordu ama burada görünmüyordu. Şimdi görünüyor. Buna baktık. Burada her gün 540 dakika veriyor. Yani 9 saatlik bir hız veriyor. Bu da ayda 270 saat ediyor. O da 11 gün 6 saate tekabül ediyor. Yani 130 lira bende. Sizde yani Google Play'ler için falan 190 lira civarı bir şeydir. Ben almadım. Gerek duymadım. Yani mantıksız geldi. Yani bunun yerine da günde 9 saat hız nasıl kasılır mesela bunu göstereceğim. Hani 9 saat hızı falan kasarsanız hani ayrıyeten göstereceğim. Büyüme sermayesi diye de bir paket gelmiş. Taş sandıkta 28 liraymış. Burada 20 saatlik bir hız veriyor vesaire. Bunları da almadım. Yine dediğim gibi almayacağım bunları da. Gerek yok çünkü. Yani buranın da verdiği hız bakımından ben yetersiz buldum. 200 lira gibi bir para vereceksin. Yani bunu gider balinalar vesaire alır. Burayı gösterdikten sonra şuradaki ekipman şeyinde bu tamamen sizin gidersiniz. Yeni oyuna başladığınız zaman, yani ilk zamanlar çok faydalı olur. Bu neden faydalı olur? Ceroli krizinde mesela yapıyorsunuz, bazen o kutu düşüyor. O kutudan böyle öncü teberi çıkmıyor. Öncü teberi hani Ceroli'den genellikle geliyor. Başka nereden geliyor? Ona da bakalım hemen. Şuradan taslağın üstüne mesela tıkladığınız zaman han diyor. Ceroli'den kaldırmışlar mesela. Bu önceden Ceroli'de vardı. Ceroli'de de böyle düşmüyordu. Yani 30 parça bazen düşmüyordu. Belli bir süre öncü teberi olmadan devam ediyordunuz. Şimdi mesela Han'a koymuşlar. VIP dükkanı Han dediği ekipman anahtarları yani. Ekipman anahtarlarını koymuşlar. Ayrıca o VIP dükkanında gösterdiğim daha deminki sandığa koymuşlar. Ben geçen gün hafta sonu Osiris tabutunda tabutu taşıdım iki kere. Bundan önce de hep tabutu ben taşıyordum. Böyle mesela başarı elde edebilirsiniz. Böyle de bir çerçevesi var. Bunu nasıl alıyorsunuz? Şöyle göstereyim. Kaderin çocuğunda sarı olarak geliyorsunuz buraya. Burada mesela ne diyor? 10 Osiris tabutuna katıl. Bu kaybetseniz de kazansanız da fark etmez. Katılmanız yeterli. Burada 10 Osiris tabutunu kazan diyor. Birliğinle Osiris tabutunda 1K'dan az puan farkıyla kazandı. Bu biraz belki zor olabilir. Yani kafa kafaya geçmesi lazım, onu demek istiyor. Burada 50 binden daha fazla puan farkıyla kazandı. Bu herhalde bizim bir rakibimiz çıkmamıştı. O zaman kazanmıştık. 10 Osiris tabutuna başarıyla eşlik et. İşte asıl mevzu burada patlıyor. Yani 10 tane tabutu başarıyla kendi binanıza götürmeniz lazım. Bunu da yani rüzgar aldı seti yaparsınız. Öncü teberi yaparsınız. Belisarius veya Çağınuz'a. Çağınuz böyle Üçüncü skill'i çok iyi değilse Belisarius'unuzla da yapabilirsiniz. Belisarius'unuzdaki yetenek ağacı daha fazla hareketlilik üzerine olur. Süvari kısmından alırsınız her şeyi. Bu ne diyor? Tek bir Osiris tabutunda savaşında kişisel olarak 1000 puan kazan. Bunu yaparsınız. 10.000 puan kazan. Bunu da yapmışsınızdır. 10 farklı Osiris'in tabutunda kişisel olarak en az 10.000 puan kazan. Biz zaten hep 10k puan yaptım ben. 10 taneden fazla katıldım ayrıyeten. Her birinde de 10k'dan fazla puan yapmıştım. Bu şekilde dediğim gibi başarı tablonuzda böyle bir sarı parlayan bir şey olabilir. Bunu yani şu setle gayet güzel bir şekilde birliğinizdeki üyeleri atarsınız. Ben bunu mesela birinci KVK'da hemen critlemiştim şans eseri. Böyle güzel bir intikal hızı veriyor burası. Mesela benim Chao'nun yetenek ağacı farm avlamak üzerine olduğu için biraz böyle. Zaten Belisarius'unki de hemen hemen aynı. Burada bir farklılık olarak şunu yapabilirsiniz. Normal kıta saldırıları %10 ihtimalle intikal hızını sonraki 2 saniye için %10 arttırır. Yani burada siz birini kovalıyorsunuz aslında. O zaman normal düz vuruş yaparken intikal hızınız %10 ihtimalle o da artabiliyor. Burada ne diyor? Bu komutan önderliğindeki kıtalar etkin bir beceri saldırı hasarına uğradığında intikal hızı sonraki 5 saniye boyunca %5 art. Yani burada belki olabilir, belki olmaz diyor ama burada kesinlikle %5 artıyor. Buradaki 2 puana verirseniz %10 artıyor yani. Bu o yüzden tam Osiris tabutu için bir yetenek ağacı. Yani böyle bir yetenek ağacınızı Belisarius'a adapte edebilirsiniz veya Chao'nuzun işte 3. skill'i burada mesela 4-5'tir. %10'luk bir intikal hızı vardır vesaire. Arkasında ben Minamoto kullanmıştım. Minamoto'nun da 4, burada da bir %8'lik hız var. Bu şekilde veya Belisarius çağı yaparsınız. Bu tamamen size kalmış. Böyle bir başarı elde edebilirsiniz. Şimdi gelelim Baulur taktiğine. Bunun için size lazım olan en önemli şey bir tane full Lohar. İster önde olsun ister arkada olsun. Uzmanlık olmadan 1K iyileştiriyor. Uzmanlık olduğu zaman 2K iyileştiriyor. Bu ne demek? Lohar savaştan ayrıldıktan sonra hafif yaralı birimlerin bir kısmını iyileştirir. İyileştirme faktörü 2K. Geliyorum buraya. Örneğin sizinle beraber göstereyim. Şöyle bir bırakayım. Benim mesela Chao'mun şu an 75K süvari var. Ben bu Tomruk kampına gire çıka gire çıka Chao'nun canını fullleyeceğim. Şimdi ilk vuruşta belki bir iyileştirme yapabilir. Aynen bu Chao'nun skill'iydi. Bu mesela Chao'nun 4. skillinden kaynaklı bir iyileştirme. Gördüğünüz gibi 75K'ydı, 79K'ya çıktı. Tekrar çıkıyorum. Yine bakın bir K iyileştirdi. Bu Chao'nun skill'i bende 3 olduğu için biraz ihtimali fazla. Önceden hani bu kadar olmuyordu. Şimdi şöyle kaçacağım mesela. Tomruk kampına girmediğiniz zaman ne olduğunu göstereyim size. 82.200'dü. 2900 mesela gördüğünüz gibi bu Lohar'ın skill'i aslında. Yani Lohar savaştan ayrıldıktan sonra hafif yaralı birimlerin bir kısmını iyileştirir. O Tomruk kampına girmenin sebebi ise direkt savaştan ayrıldığınız için hani git gel yapmıyorsunuz. Mevzu o. Git gel yapmadığınız için hızlıca iyileştirebiliyorsunuz. Böylece birkaç dakika uğraşıyorsunuz.
Bununla ben mesela burayı mesela 93K böyle tutamadığınız zaman da olabiliyor. Böyle üstüne tıklayacaksınız, geri koyacaksınız. Üstüne tıklayacaksınız. Kaçırdım mesela. Mecbur bu taraftan alıyorum. Telefonda bunu çok rahat yapıyorum ama bilgisayarda birazcık daha zor olabiliyor. Böyle vuruyorsunuz, içeri sokuyorsunuz, dokunuyor. Yapmanız gereken bir tane bile dokunması yeter ona. Şu an 104K'da. Tekrar 109K'da, 110K'da Chao'nun böyle böyle hızlıca iyileştirebiliyorsunuz ordunuzu. Bu sayede kalenize dönmeden çok uzaktaki barbarlara saldırarak, bunu barbarlara saldırmadan da yapabilirsiniz. Mesela kutsal sunaklar olur, kutsal yapılar olur. Onların muhafızına saldırarak da yapabilirsiniz. Orada hatta hiç AP bile harcamazsınız. Yani buradaki amaç barbar Baulur'un yanında olduğu için bu barbar. Direkt yol üstündeki bir kaleyle de yapabilirsiniz. Mesela bir avantajlı şu. Örneğin ordunuzun canı Chao'nun bir yetenek ağacında şey var. %50'nin altında düştüğünde süvari birimlerinin hareket hızı artar belli bir oranda. Bunu her kampa girdikten sonra yapmaya da bilirsiniz. Tabii bu ordunuzun gücüne bağlı. Ordunuz ne kadar güçlü, ne kadar zayıf onu siz bileceksiniz. Mesela şimdi ben giderim 90K ile bile Baulur'u keserim ama siz 150K ile oyun başında belki kesemeyebilirsiniz. Bunu sizin takip etmeniz, bilmeniz lazım. Yani diğer kampa giderken örneğin 210K ile çıkıyorum. Ben %50'nin altı, 105K'nın altına düştüğünde benim ordum daha hızlı gidecek. Bu sayede daha fazla Baulur kesebileceğim ben. Şu an mesela 162K'da. Bir yandan da mesela Belisarius'u göndermişim başka bir kampa. Tabii Belisarius'ta bu hareketi yapamadığım için arkasında Minamoto var şu an onun. Onunla çok az kamp kesiyorum. 2 tane 3 tane kesiyorum mesela. Şu an kaç K oldu canı? 173K mesela. Bu benim için fazla yeterli mi? Örneğin Belisarius'a gideyim. Belisarius ne yapmış? Burada girişte. Şu an Belisarius'un konumu biraz kötü. Şöyle şuradan giriyorum. Burada mesela bunu Belisarius'u bu tarafa çektiğim zaman bu Baulur geri kaçıyor. Şimdi hızlıca da bu taraftan bunu takip edeceğim. Mesela buradan direkt şöyle girdiğim zaman şöyle gelecek. Şu üçü büyük ihtimalle geri dönebilir. Raporlarınızda böyle bolca savaş raporu oluyor tabii. Şimdi ben favorileri mesela kaydettim. Favorilerde gördüğünüz gibi bir saatlik hızlar düşüyor. Anahtarlar düşüyor. AP düşüyor. Gümüş anahtar düşebiliyor. Böyle ekipman malzemesi gri de düşebiliyor. Mor yıldız düşüyor. Sarı yıldız düşmüyor. Savunma pekiştirmeleri düşüyor. Bu pek önemli değil. Bazen çift boss çıkıyor. Bu çift bosslardan, yani şu koalaklardan genellikle sessiz sınav düşüyor. Saldırı var. Gördüğünüz gibi inşa hızı birazcık daha oranı fazla. Evrensel hız, araştırma hızı, araştırma hızı, inşa hızı, araştırma hızı. Gördüğünüz gibi burada kimse bulaşmamış Belisarius'a. Şu arkadan girip, çünkü bundan bir en az 2 tane 3 tane daha kesmek istiyorum. Şöyle uzaklaştırayım örneğin. Böyle Barbar Kalesi'ne çekiyorsunuz işareti. Böyle kamplar odun şeklinde, sarı böyle odun şeklinde gözüküyor. Örneğin burada da varmış. Bunu da keseceğim ben. Benden önce birisi davranmazsa. Şu Belisarius'u kontrol edelim örneğin. Belisarius'tan geleceğim şuraya doğru. Mesela sisteme geldiğimde örneğin bakın sessiz sınavlar düştü.
Tabi bunlar bir gün önce yazanlar da var. Arada Barbar Kalesi olanları da kestim. Oradan da bir delene düşmüş mesela. Barbar Kalesi'ni böyle Chao'yla uğraşmak biraz zor olur, sıkıcı olur. Arkadaşlarınızla kesmeniz daha iyi olur. Benim mesela kalem iki tane Barbar Kalesi'nin arasında. Ben genellikle ikisini de kaçırmıyorum. Tabi 3 günde bir gördüğünüz gibi şu komutan Barga'nın ödülleri alınamıyor falan diyor. Barga'nın ödülleri alınamıyor. Bu 50 tane cevher, yıldız vesaire onun ödülleridir bu. O yüzden alamıyorsunuz. Burada mesela kestik. 30 cevher, 1 saatlik hız, yeşil ekipman. Buradan mavi ekipman da düşüyor. Mor düşmüyor diye biliyorum. Çünkü hiç görmedim. Mesela bunu gideceğim. Ben Belisarius'umu buraya yollayacağım. Chao'muza bakalım. Chao da kesmişti. Böyle kapı bekçisinin kalkanı düşüyor. Bunu mesela toplayarak çok rahat bir şekilde piyade critleyebilirsiniz. Çok rahat bir şekilde hem de. Burada da bir tane boşluğu var. Şöyle arkasına doğru gönderdiğim zaman belki diğerleri saldırmaz. Gördüğünüz gibi bundan da mesela araştırma hızı düştü. Şimdi benim o paketleri almama amacım zaten para yok. Yani para yoktan ziyade mesela bazı şeyler alıyorum ben. Örneğin sarı kafa paketlerini vesaire alıyorum ama bunlar gereksiz. Bunu yapacağınıza günde gidersiniz. Bunu da yapacağınıza aynı şekilde 9 saat hız veriyor. 9 saat hızı oradan almayıp da böyle Baulur keserek de toplayabilirsiniz. Yani böyle kesmeniz sizin gelişiminiz açısından çok faydalı olacaktır. Ekipman bazında erken oyunda şöyle yaparsınız. Bu bağlurları, kampları, kaleleri falan dönersiniz. Ayrıyeten VIP dükkanından da bu öncü diz çekici ve öncü teberi yaparsınız. Bunu neden? Yani piyade de olsanız, okçu da olsanız illaki bir Belisarius'unuz olsun. Neden bir Belisarius'unuz olsun? Yani geri gelecek KVK haritasında Zone 4'e belki hapsedileceksiniz. Hapsedildiğiniz zaman Belisarius ile farm avlayacaksınız. Adamların bir nevi kaynak toplamasını kanser edeceksiniz onları. Kaynak harcayacak iyileştirme için. Böyle AFK barbar kesen oyuncuları yakalayacaksınız. Mis gibi beleşten T4 kill kasacaksınız vesaire. Bu şekilde bir Belisarius'unuz olsun. O Belisarius'a da en güzel yakışacak set öncü seti ve rüzgar aldı seti. Ha, Chao'nuz da olabilir. Chao'nuza heykel harcamak istemiyorsanız veya Chao'nuz iyi değilse Belisarius 10 numara bir komutandır. Ha, arkasında 5-1-1 Chao da kullanabilirsiniz veya Baybars da kullanabilirsiniz. Bunlar da güzel komutanlardır. Bu tamamen size kalmış. Benim Chao'mun intikal hızı %22,5, yani çok fazla. Tabi bunun 1,5'unu şuradan çıkartırsanız %21'lik bir hız var. Böyle yeşili çok rahat yapabiliyorsunuz. Artık mavileri de VIP dükkan sayesinde her haftada bir şey geliyor. Ayrıyeten gün batımı kanyonundan da geliyor. Bu sayede mavi ve yeşil set ile hızlı bir süvari komutanınız olur. Benim oyun anlayışıma göre KVK haritasına girdiğinizde %40'lık bir saldırı bonusu var. Ayrıyeten akademi kısmında şöyle bir durum var. Sizin burada saldırı var. Müşterek birlik, ordugah defans savunma veriyor. Üzengi saldırı veriyor. Levha hazır savunma veriyor. Süvari üzerinden değil. Buraların hepsi aynı. Buralar saldırı, buralar savunma. Şimdi böyle bir durumda sizin saldırı ve savunmanız fazla. Ama sağlığınız hep düşük. Medeniyete bakacak olursak da medeniyette hani genellikle süvari oyuncular Almanya kullanır. Almanya'da da saldırı var. Şimdi İspanya'ya gidelim. İspanya'yı tavsiye etmiyorum bu arada. Savunma var. Arabistan'a gidiyoruz. Arabistan'da da saldırı var ama en iyisi Bizans. Niye? Sağlık var ama gel gelelim diğer buff'lar bizim için hani oyun başında T5 açmadan önceki kısımlarda biraz düşük, verdiği taş toplama hızı biraz şey. Hastane kapasitesi yine iyi, %15 arttırır ama taş toplama hızı olması biraz kötü. Almanya'nın iyi olmasının sebebi de şu: kıta eğitim hızı %5 var ve eylem puanı geri doluşu da %10. Hani aktif bir oyuncuysanız bu eylem puanı geri doluşu sizin için çok faydalı oluyor. Bu yüzden Almanya seçiyorsunuz. Ama Almanya'da da saldırı var. Ayrıca geliyorsunuz burada bir sağlık şeyi basamıyorsunuz. Ya saldırı basıyorsunuz ya savunma basıyorsunuz. Yani sağlığınız hep düşük kalıyor. Bence sağlık birazcık daha önemli olmalı diye düşünüp ben şunu yapıyorum mesela. Şafak Gülü yaptım. Ben gidip buraya cehennem çölü tüfeği yapmayacağım örneğin. Çünkü yani süvari saldırısı %20 veriyor ama bana burada süvari savunması %17 veriyor. Bu benim için daha önemli. Şansa şu an Çao kesti. Bir tane de sessiz sınav düştü. Böyle mesela altın anahtar düşmüş buradan da. Şimdi ben bunu da favorilere alayım bir. Sistemden bir tane daha sessizimizi aldık. Hemen geliyorum buraya. Bugünü bir hesaplıyorum. 18, 19, Chao'nun gittiği 20, Belisarius'un gittiği 21 ve şu köşede bir tane daha var. O da 22. Ben akşama kadar bir iki tane daha keserim çok rahat bir şekilde. İki taneden daha fazla keserim. Yani altın anahtarları, yani 3 tane bile altın anahtar atsa o 3 tane altın anahtarların içinden iyi kötü bir hız veriyor. 1 saat, 2 saat vesaire diye hız veriyor. Paketleri almak yerine ben gidiyorum. Baulur kesiyorum. Bir yandan iki kıta mesela hep çıkmıyorum. Belisarius'un çıktığına bakmayın. İki kıta hep çıkmıyorum. Ara ara iki kıta gönderiyorum. Diğer kalan 4 kıtanın 3'üyle cevher topluyorum. Kalan bir tane ile de arkasının <laughs> önünde Boydik oluyor mecbur. Richard'la kesmiyorum. Niye Richard'la kesmiyorum? Zaten KVK haritası değil. Barbarların gücü biraz düşük. Bunlar gece bırakıyorum normal farm'a. Gündüz ise böyle topluyorum. Bu şekilde benim oyun. Şimdi diyeceksiniz ki abi biz o kadar kestik ettik vesaire. Biz bu orduları nasıl geri getireceğiz? Yani ta 450 kilometrelerden biz buralara nasıl indireceğiz? Bu orduyu böyle getiriyorsunuz. Bu Hacı Dayı'ya saldırtıyorsunuz. Böyle barbar kalelerine vesaire. Belisarius ölmek bilmedi. En son geldi öldü. Belisarius 13 dakikada mesela dönüyor. Chao'ya bakalım. Chao kaç dakikada dönecek? Şöyle iyicene ortalarına sokayım hatta. Bu şekilde de hızlıca öldürtebilirsiniz. Boudica'yla da. Çoklu barbar kesiyordum. Bunlar 90 cevher atmış.
Kaç tane kestim manyak? 3, 6 tane, 7 tane kesmiş. Güzel. Şimdi sizle süvaride nasıl bir güzel early game, yani erken oyun ekipmanı yapabiliriz. Şimdi şunu gidip kuşanalım bir tane komutana. Sallamadan kim olsun? Pela var mı? Pela'nın üstünde bir şey yokmuş, tamam. Pela'nın üstüne hemen bunu takıyorum ben. Kuşan diyorum. Şimdi bunu bir yenileyelim abi. Yenile paşam. 2M altın gidiyor. Güzel. Kritik vurdurduk. Mesela şurada şöyle bir ihtimal seviyesi de varmış. %11 ihtimalle mesela bunu vurabiliriz. Bir daha 2 milyon altın gitti. 25 bir daha git. Sıkıntı yok. Şimdi bunu critledik. Bunu süvariye entegre ettik. Bunun haricinde biz ne yapacağız? Bir de gideceğiz. Gladyatör yapacağım sizin için. Normalde ben gladyatör yapmıyorum. Altın gidiyor. Yapacak bir şey yok. Çantadan gidiyor. Gereksiz yere şu an altın harcıyorum. İşleyelim. Belki şansımıza bir crit vurur. Gidip kuşan diyelim. Vurmadı. Yenileme seviyesi nasıl? 75. Hadi bunu da sizin için yenileyelim ya. Ne olacak bakayım. Tamam, yenile. Yeniledik ve bu %75 olması aslında bir %50'ymiş o. Önceden varmış. Şimdi şu an ekipmanımız tamam. Şimdi çağımız döndü. Yani dönüyor. 10 saniyesi kaldı. Şu an üstüne zaten hani koydum. Sefer savaş başlığını da koydum. Savunma şeyini de koydum. Gladyatörü, Aziz'in kalbini koydum. Şeydeki, Saladin'deki gladyatörü de koydum. Tabi bunlar erken oyunda critleyemeyebilirsiniz. Yani mesela bunu birinci KVK'da sessiz sınavı ve Delene'nin muskasını biraz zor kasabilirsiniz. Tabi Delene'nin muskasını kasarken de Karalord da düşüyor aynı zamanda bu barbar kalelerinden. Bu sayede belki Karalord'u birazcık daha hızlı critleyebilirsiniz. Örneğin şuradan göstereyim hızlıca. Şurada bir sandıklar var. Bu sandıklardan Karalord, Delene, kapı bekçisinin kalkanı düşüyor. Bunu biraz rahatlı critleyebilirsiniz. Şimdi çağımız döndü. Çağın üzerindeki dediğim gibi bilekliği kuşanacağız. Bilekliğin haricinde de ayakkabısını kuşanacağız. Şu an bu ekipmanda bir tane bile hani saldırı yok. Gördüğünüz gibi süvari sağlığı var. Süvari savunması var ama kırmızı olarak yani gördüğünüz gibi süvari saldırısı yok. Burada %17,5 bir sağlık alıyorsunuz. %35,5'da bir savunma alıyorsunuz. Tabii şunlar kritli. Yani gördüğünüz her şey kritli. Delene de güzel bir yani 3. KVK yani 4. KVK'ya kadar şunları kullanabilirsiniz. Kullanmanız da iyi olur hatta. Bu şekilde bir açık alanda çok güzel sağlık ve savunma statı olarak iyi bir şey kullanabilirsiniz. Benim kullandığım ekipman nasıl şu anki? Şöyle iseti de takalım. Ayakkabısını da takalım.
Arasındaki farkı göreceğiz sadece. Burada 16.5 bir saldırı var. Savunma 27.5'a düştü. Sağlık kaç oldu? 13.5, 15. Aralarında 1.5 bir, yani düşünün Şafak Gülü. Sarı bir ekipman. Gladyatörün crit'li hali %10.5 mu veriyor? Aynen %10.5 veriyor. Arasında 1.5 bir stat farkı var tabi. Yani Şafak Gülü crit olsa 4 gelecek. Artı 16 oluyor sağlığı. Benim kullandığım ekipman şu anki hali tabi şu şekilde. Bu tamamen size kalmış ama benim tavsiye ettiğim şekil erken oyun aşamasında şöyle kullanmanız benim tavsiyemdir. Niye? Zaten mavi ve morlarda şey harcamada sıkıntı yapmayın yani. Malzeme harcamada. Çünkü malzemeyi geri alabiliyorsunuz. Mavi ve morlarda. Sarılarda biraz sıkıntı oluyor. Çünkü sarılara çok fazla materyal gidiyor. Bozdurmak istediğiniz zaman yarısını alabiliyorsunuz. O yüzden sarılar biraz sıkıntılı. Mavilerin ve morların, hatta yeşillerin critlenmesi çok kolay. Çünkü çok fazla bulabiliyorsunuz. Tabi yukarı çıktıkça bulma ihtimaliniz düşüyor. Morlarda mesela yine düşüyor. Örneğin ben Aziz'in kalbini critledim ama Aziz'in kalbini yapmak için çekişe oynadım vesaire, bunları oynadım. Siz tabi oynamayın. Niye oynamayın? Ben VIP 14 olduğum için oynadım. Yani şu ekipman çok güzel bir set. Yani şu set bence yani 35.5 bir savunma ve 19 sağlık gerçekten güzel. Bayağı güzel hem de. Ha, bunun yerine Aziz'in kalbini yapamadınız, taslağa gelmedi vesaire diyelim. Buna bunu takarsınız. Gladyatörü de yapamadınız hadi diyelim. Buna da öncü seti takarsınız. Çok bir kaybınız olur mu bakalım. 35 savunma vardı. 25'e düştü. Sağlık 14'e düştü. 14'e düştü mü yükseldim. Orayı kaçırdım. Yani böyle bir set gerçekten fiyat performans ürünü gibi bir şey oluyor yani. Kara Lord'u dediğim gibi barbar kalelerinden rahat bir şekilde critleyebilirsiniz. Öncü setini VIP'leri artık konduğu için rahat alabilirsiniz. Şunları da, mavileri de yine VIP dükkanına konduğu için rahatlıkla alabilirsiniz. Bu benim size tavsiye edebileceğim süvari setidir. Eğer ki malzemeniz yetti, yapabildiniz çoğu şeyi critleyebildiniz. Sarı ekipmanınızın olmadığını baz aldığımızda bu sette gerçekten mükemmel bir settir. Bu sette dediğimiz gibi 35.5 savunma ve 17.5 sağlık var. Cidden sağlık ve savunma birazcık daha, hatta sağlık daha daha önemli oluyor benim gözümde. Baulur taktiğini de söyledik. Baulur'dan en son 3.5K vardı burada. 4700, 1200 kastık. Tabi bunun 1200'ün tamamı Baulur'dan gelmedi. Başka barbarlar keserek de vesaire geldi. Benim şu anki kullandığım ekipmana bir de bakalım. Şöyle ki süvari saldırısı 16.5, 27.5 savunma var, 15 sağlık var. Eğer ki şöyle yaparsak, daha deminki crit dediğimiz sefer savaş başlığını takarsak, iseti de şöyle değiştirirsek rüzgar aldı bilekliğiyle, ayakkabısını da şunu takarsak şu setimiz ne oluyor? 35.5 savunma oluyor. 19'da sağlık oluyor. Şimdi bir önceki daha deminki set ile arasındaki stat farkı %8'lik bir savunma artışı oluyor. %4 de bir sağlık artışı oluyor.
Ama öbür taraftan 16.5 saldırı kaybediyorsunuz. Yani bu ekipmanın mavilerin olması, mavilerdeki stat farkının biraz az olması burayı etkiliyor. Tabii iki saldırıyı eklersek buraya 14.5 aslında saldırı kaybetmiş oluyoruz. Bir de 8 intikal hızı kazanıyoruz. Yani buranın özelliği aslında bu oluyor. Yani 10'a 14.5 intikal hızını koymayacağım. Yani çünkü tutulduğunuz zaman zaten intikal hızı patlıyor. İntikal hızının bir işi olmuyor da yine intikal hızı önemli tabii ki de. 12 bir stat artışı oluyor. 2 de birlik saldırısını dersek 14'lük bir stat artışı oluyor. Sizin 2.5'luk bir saldırınız düşüyor. Özet olarak sizin %8 intikal hızı da var tabii buna ek bonus olarak. Çünkü rüzgar aldığının iki setini taktığınız zaman birlik saldırısı artı 2 veriyor. 17.5 8 savunmadan 4 sağlıktan 12, 2 de saldırıdan 14 artıyor. Ama siz öbür taraftan 2.5 saldırı kaybediyorsunuz. Yani bunun olmasının sebebi de ne? Aslında şunlar mesela critli olsa, eğer ki Abyss çehresi İset critli olsa bu kadar fark olmaz. Yani bu kadar farktan kastım şurada mesela 5.5 bir artış var. Buraya artı 2 gelir. Burada 8 var. 2.5 buraya 4.5 olur. Şurada da 1-1 şeklinde geldiğinde %6.5'luk bir artış daha eklenmiş olur. O zaman bu set daha mantıklı olabilir. Bu tamamen size kalmış. Dediğim gibi ben size arasındaki farkı da söyledim. Anlattım elimden dilim döndüğü kadar. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atabilirsiniz. İzleyiş bakımından bir sıkıntınız varsa da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. <laughs> Seviliyorsunuz.